İnsanların da belki belli noktalardaki düşüncelerini konuşmadan elektronik bir aletle haberleştirebilecekleri bir duruma geçiyoruz. Robot sisteminin akıllandırılması daha da yoğun bir şekilde görmeye başlayacağız. Akıllı malzemeler bizim vücudumuza, beynimize entegre edilecek ki o zaman bize normal gelecek. Robotların duygu yoğunluğu olmadığı için ne isteyeceğini biraz onların kendi arasındaki konuşmaya bırakıp böyle bir görmek lazım. Rososyal bir tasarım diyebiliriz ona. İnsanların dijital ikizleri olacak.
Hanımlar beyler, Sapien ekranlarında Altan Hoca ile Geleceğe Dönüş programının yeni bir bölümünde sizlerle beraberiz. Bu bölüm sevgili hocamla ne konuşalım Fazıl?
Birazcık robotlara girelim bence. Sonuçta yapay zeka bir noktadan sonra robotlar da devreye girecek falan.
Hocam uygun mudur sizin için? Robot konuşalım mı?
Konuşalım.
O zaman Fazıl'ım buyurun.
Hocam şimdi robotlara gelmeden önce şunu sormak istiyorum. Şimdi yapay zeka aldı başını gidiyor. Bir noktada robotlarla da birleşip singularity dediğimiz hiç istemediğimiz durumlar yaşatacak bize. Şimdi bunun için devletler, hükümetler ya da birlikler şimdiden önlem almaya başladılar mı? İşte regülasyonlar falan konuşuluyor ya yapay zeka konusunda, robotlar konusunda.
Yapay zeka yasası diye bir şey çıktı. Geçen sene biraz daha taslak öneri niteliğindeydi. Şimdi bu AI Act dedikleri bir tasarıyı birkaç ay önce onayladılar yasa şeklinde. Tabii bunda böyle çok komik tartışmalar oluyor. Teknolojiyi geliştirenler Uzak Doğu tarafındaki Çin ve Amerika tarafı olduğu noktada teknolojiyi hiç geliştirmeyen Avrupa ile biraz dalga geçiyorlar. Şey gibi düşünebilirsiniz, yani oradaki uzmanlarla yaptığımız birkaç görüşmelerde onlar böyle gülümsüyorlardı. İşte genelleştirilmiş yapay zeka mümkün mü? Bunlarla ilgili sorumluluklar ne? Etik ne? AI etiği nasıl olacak dediği zaman onlar diyorlar ki biz geliştiririz zaten, Avrupa bunu regüle eder şeklinde diye sürekli böyle bir durum vardı. Şu anda biraz onun içinden geçiyoruz. Kanunda dikkat ederse herkes şey diyor, işte Avrupa'ya yapılacak bütün ithalat, ihracat süreçlerinin hepsinde arkadaki ürünlerin geliştirmesinde bu kurallara uymak, bunlarla aksi takdirde çok yüksek cezalarla alakalı bir durum var.
Yasa nedir tam olarak? Neyi sağlayacak yani?
Arkadaki hangi verileri, yani işte kişisel verilerin korumu dediğimiz bu KVK, yani Avrupa teriminde GDPR diyelim. Onunla ilgili gerekli kuralları pazarlama dünyasında sizle ilgili arkadaki diyelim ki yaptığınız finansal harcamalarla ilgili şirketler size karşı bunu bir manipülasyon olarak kullanıyorlar mı? Arkadaki açıklanabilirlik var mı sizle ilgili alınan kararlarda ya da satılan ürünlerde, neyse artık bunların tanımları. Onlarla ilgili bütün regülasyon dizisi diyebiliriz.
Ha, yani şey yok içinde, atıyorum insanlara zarar verebilecek noktaya öyle bir potansiyele sahip yapay zeka olamaz falan gibi şeyler yok.
Şöyle, ona etik kurul dedikleri bir durum var tabii. Çok insanla ilişkili durumlar zaten çok sert bir şekilde yasaklanmış durumda Avrupa tarafında. Onlar genelde bu etik kurula girerler. Bu yasa içinde bir tanımı var onun. Ben o kadar uzmanı gibi konuşmayayım. Ama zaten o tarafa doğru yaklaştıysanız yani o konuda zaten hiç nefes aldırmazlar.
İnsansı robotlar ne zaman geliyor hocam? Nasıl topluma girecek? Ne olacak?
Bu insansız robotları bence birkaç açıdan bakmak lazım. Direkt robota mı bakıyoruz?
Yoksa gerçekten insanların robotlaştırmasından bahsediyoruz. Yani bizim bazı organlarımızın işte Neuralink gibi teknolojilerle arkadaki zenginleştirildiği ya da otomatikleştirildiği ama gene insanın ana merkezde olduğu durumlara göre mi bakıyoruz? Ya da insan dokularından oluşturulmuş bir robottan mı bahsediyoruz gibi böyle birkaç parçaya bölebiliriz. En çok herkesin aklına gelen, en çok da gördüğümüz direkt bir mekanik sistemin, yani bir işte zıplayan, koşan bir robot sisteminin bir akıllandırılması. Bunu çok sık, çok yoğun bir şekilde göreceğiz. Özellikle ev işlerinde, hasta bakım gibi bazı süreçlerde, özellikle ağır sanayideki işlerde, özellikle bu robotları bence görüyoruz. Daha da yoğun bir şekilde görmeye başlayacağız. Zaten burada bir mekanik bir sistemin akıllandırılmasından bahsetmiştik. Alan Turing zamanlarına kadar gidiyor. Yani o zamanki Enigma denilen makinelerin, daha mekanik bir sistemin bir elektronik sinyaliyle birlikte, elektrik sinyaliyle arka tarafta konumlandığı ve birlikte akıllı bir şekilde çalışabildiği yapılardan bugüne kadar geldik. Ama ben en çok Neuralink projesinin de böyle çok ilginç olacağını düşünüyorum. Yani insanların da belki belli noktalardaki düşüncelerini konuşmadan aslında elektronik bir aletle haberleştirebilecekleri bir duruma geçiyoruz. Buna bazen transhümanizm diyorlar. Yani benim vücuduma bir çipi entegre ettiğiniz zaman aslında ben o çip vasıtasıyla konuşmadan farklı bir sistemle haberleşebiliyorum. Bence bu da insanın kendi içerisindeki, yani insan organik yapısının da robotlaştırıldığı, çok farklı şekilde kullanılabildiği yapılar demek. Bunları da çok yoğun göreceğimizi düşünüyorum. Yani biz hep sadece robota odaklanıyoruz ama bu Neuralink projesiyle birlikte neye link, ben nöral olarak link ediyorum, onu da iyi görmek lazım.
Siz Neuralink deyince aklıma çocukken izlediğim Robocop çizgi filminde çok geçirdiği ağır bir saldırıdan sonra Alex Murphy isimli bir Detroit polisinin belden aşağısının ve yarısının tıpkı bahsettiğiniz sistem gibi vücudunun geri kalanını robotik bir sistemle tamamlayıp onun süper bir polise dönüşme hikayesini izliyorduk ve bu bize inanılmaz geliyordu.
Evet.
Neden bize bu kadar çekici geliyor bu iş? Sürekli gündem aynı ve her seferinde çekiciliği artarak devam ediyor.
Siz mesela hocam bir organınızı upgrade etmek ister miydiniz? Mesela mekanik bir göz falan, ne bileyim.
Gözümün biri iyi olabilirdi yani. Ya bu filmler belki bizim bilinçaltımıza dokunmuş olabilirler yani ama insanın sanki biraz bunu psikologlarla da konuşmak lazım. İnsan özünde her zaman bir güç sahibi, bu gücü yönlendiren ve her zaman daha iyi olmaya yönelik, daha güçlü olmaya yönelik doğadaki evrimimizle alakalı bir durum diye düşünüyorum. Yani ikimizin aynı vücut yapısına sahip olduğu durumda benim senden daha hızlı koşabildiğim bir robotsu bir yapıyı benim vücuduma entegre etmeleriyle birlikte senin önüne geçebilmem, sana karşı daha güçlü bir duruma geçmem cazip geliyor kulağa. Biz tabii filmlerde bize aktarılan şuydu. Orada büyük bir mağduriyet var. O ya ölecekti ya robot olacaktı. Ölmedi, robot oldu. Onun filmde bize güzel bir şekilde yaptılar ama günün sonunda bizde de şu anda benzer işte. Diyelim ki kolumuzu kaybediyoruz. Yani kolsuz kalmaktansa bir robot kolu kullanmak gayet mantıklı gibi geliyor ama günün sonunda tabii bu nereye kadar bu şekilde ilerleyecek? Bence ilerliyor. Gene savunma sanayide işte çok uzun süreler diyelim ki sahada dolaşan askerleri çok gördük bu tarz yapıları. Ben o filmlerin yani görece gerçekleştiğini düşünüyorum.
Hocam onun mesela bazı bölümlerde Bir insan olmakla bir robot olmanın arasında kaldığı böyle histerik krizleri vardı.
Evet. Bence eskinin özellikle 70'li 80'li yılların arasındaki yazılan, sonraki o 70 ile 90 yıllar arasındaki yazılan birçok kitap onların öngördüğü sistemin biz şu anda ona uygun mu yaşıyoruz yoksa bizim yaşadıklarımız biraz o gün öngörülmüş mü? O değişik bir kavram ama gerçekten çok iyi böyle gelecek konusunda inovatif fikirleri çok iyi sundukları bir durumun içerisinden geçiyoruz. Ama şunu söylemek lazım. 1970'lerde robotsu insanlar, yani Human Machine Intelligence dediğimiz, yani insan ve makine zekası kavramlarının çok tartışıldığı zamanlardı. Çünkü yapay zeka yeni bir kavram değil. Yapay zeka yeni bir kavram olmadığı için de o zamanlarda belki bizim bugün yaptığımız toplantılar gibi böyle çekimler gibi çok etkileşim ve çok fikir vardı. O fikirlerin bazıları da işte bir filme, bir kitaba ya da başka tasarımlara dönüştü. Ama biz şu anda bence o zaman başlayan tartışmaları geliştirerek ilerlediğimiz bir durumdayız.
Ve yine şu anda bile sizin bu programınıza ismini veren yapım bile, Geleceğe Dönüş, Back to the Future bile o dönem yazılmış. Yine gelecek de kafayı bozmuş ve geçmiş de kafayı bozmuş bir zaman yolculuğunun sonucunda bugün bu programın ismini vermiş bir yapımdır bize.
Doğru.
Şey diyebilir miyiz ama aslında çok emerging mi gidiyoruz? Yani böyle genişleyen teknolojilerde böyle ama biz işte yapay zekaya disruptive diyoruz değil mi? Yıkıcı zeka, yani yıkıcı bir teknoloji diyoruz. Geçmişin bir toplamı olarak mı gideceğiz yoksa hayatımızda hakikaten hiç deneyimleyemediğimiz, kimsenin daha önce bir projekte edemediği bir durumu da yaşayacak mıyız?
Ya bence şey gibi bir şey bu. Şimdi eskiden insanlar her zaman daha güçlü bir at isterdi mesela. Şu an herkes daha güçlü bir arabaya binmek istiyor.
Bir telefon, araba, telefon, daha akıllı ev.
Aynen. Telefon kullanmak istiyor. Şimdi
Daha hızlı, her şey daha hızlı olmasını istiyoruz.
bizi yarı insan yarı robot olmaktan alıkoyan tek şey aslında birazcık belki estetik görüntüsü. Yani yeterince gerçekçi bir kola sahip olup da daha güçlü bir kola sahip olabilseydim eğer neden olmazdım? Yani herkes böyle bir düşünüyor değil mi?
Peki gerçekten o operasyonu göze alabilir misin?
Sen mesela ister miydin mesela böyle bir şey?
Daha güçlü bir kol, mekanik bir kol mu?
Mekanik bir kol.
Asla. Düşünsene bir evladına dokunduğunu, sevdiğin bir kadına dokunduğunu.
Hissedeceksin abi.
Abi,
Bağlayacaklar.
Ama değişecek bu. Yani şu anda bizim
ama bir şey söyleyeceğim.
Sadece daha güçlü.
Yani güçle, iktidarla o kadar kafayı yemiş bir herif değilim. Sadece kolum bir şeye tutunmamı, yani gripimi daha güçlendirecek ya da striking'imi daha güçlendirecek diye robot kol istemem çünkü.
Hayır abi, belki de kızını bir tehlikeden kurtaracaksın o kol sayesinde.
Bak şimdi bana hep yumuşak karnımdan saldırıyorsun Fazıl.
<laughs>
Siz ne diyorsunuz hocam?
ya burada şey iyi bakmak lazım. Şimdi insana yapılan her müdahalenin, bu genetik yapısı olabilir, fiziksel, mekanik yapısı olabilir. İlk genelde öncelikli başlığı insanın yaşadığı bir mağduriyeti bir an önce düzeltmek. İşte genetik hastalığınız varsa onu aradan çıkartmak, şeker hastalığınız varsa onu çıkartmak ya da kansere yatkınlığınız varsa bunu herkes evet diyor tabii. Kolumu kaybettiysem kolumun yerine bir robotun takılmasına da.
Kaybettiysem tabii ki.
Ama işte bu teknolojileri sanki alışacağız. Şöyle düşün. Mesela bundan 20-30 sene önce biz senin gözünü lazerle çizeceğiz ya da kalp kapakçığının içerisine küçük bir sensör takacağız deseydik deli misin derdin. Çünkü o zamanın teknolojisiyle birlikte kalp bypass'ta %50 oran vardı. Herkes ölüyordu hatırlarsın. Hatta o zamanlar %80'di. Şimdi %40'lara %30'lara düşmüş durumda bypass.
Şimdi sana biri böyle bir teknolojiyi ben sana entegre edeceğim ve bunu biz yüzlerce binlerce kez yaptık, herhangi bir sıkıntı yok ve bunun karşılığında böyle bir duruma geçeceksin dediği noktada
Ne kötü değil mi? Şu anda bizi o dönemki bypass ameliyatlarından bir tanesinde %50 hayatta kalma oranıyla çok yakın birini kaybetmiş biri izliyor olabilir ve ne acı değil mi?
tabii.
Teknolojisizlik, yetersiz teknoloji sayesinde şu anda bunu izliyor ve kahroluyor. Keşke bir 10 sene daha sonra gelseydi babam, dedem, annem bir şey.
Evet, yani bunu yaşayacağız. Belki 10 sene sonra öyle bu akıllı malzemeler bizim vücudumuza, beynimize ya da işte farklı durumlarımıza entegre edilecek ki o zaman bize normal gelecek. Çünkü belki o zaman senin kızın gelip sana diyecek ki ya baba bunda bir şey yok, bunu çok umursama. Yani bunu işte geçen gün biz arkadaşlarımıza dövme yerine bunu entegre ettik içimize. Çalıştırıyoruz. Bak ben artık konuşarak arkadaşımın telefonunu çaldırabiliyorum diyeceği durumlar olacak yani.
Ama Fazıl istiyor ki ben böyle aslan gibi adam bütün kollarımı onları kesip hemen robota bağlayayım, böyle bir şey yok ya.
Kas yapmamıza gerek ya insan ama işte insan kırılgan.
Yok abi, tamamen fonksiyonellik ya. Bütün derdim o.
Yok. Verir misin? Şu kolları hemen verir misin yarın? Deseler ki Fazıl bundan sonra kollarınla gerçek bir adalet savaşçısı.
Yani bence ikna edilebilirim.
Ciddi misin ya?
Evet abi.
Hocam sizi ikna edebilirler mi?
Yani öyle bir savaşçı olarak, ölümsüz bir savaşçı.
Ya savaşçı değil yani. Size diyorlar ki siz iki tane cillop gibi kolunuzu verin. Ben onu çıkma halaoğluna takacağım. <laughs>
Yükseltilmiş insanlık ya işte.
Ama size de iki tane şahane mekanik kol takacağız.
Sadece ben değil, herkes bence buna ikna olabilir. Yükseltilmiş insan olmaya herkes ikna olur abi.
Bence süper, yani bu evet, yani süper insan kavramının nasıl sana tabii ya senin ona neye ihtiyacın olduğunu yapan.
Abi.
Mesela yaşlandığımız zaman elimizdeki postürün bozulmasını arkada çözebilen bir robotsu tasarımın, mesela diyorlar ya kambur durma, işte şöyle olma, işte omurilikteki davranışlar. Mesela ben o zamanlar forecast dediğimiz algoritmalar var, öngörü böyle, yani geleceğe dair görebiliyorsunuz. Bence insan sağlığında birçok şeyi görecekler. O zaman zaten kendileri diyecekler sana bak mesela biz bu tarafa böyle robotik bir parça takalım, bunu düzeltelim gibi. Mesela diş teli takıyoruz değil mi? Yani diş teli de aynı mantıkta değil mi? Yani senin 5 sene 10 sene sonra çenenin nasıl yamuk olacağını anladıkları için onu tutup yamulmasını istemiyorlar. Niye benim vücudumdaki bütün parçalar için bu olmasın ki? Yani kusursuz değil insan.
Hocam ben şeye benzetiyorum. Siz de dağcısınız. Eskiden mesela alpinistler işte oksijensiz tırmanmayı böyle çok büyük bir olay gibi görüyorlardı. Ya da işte dalga geçiyorlardı oksijen tırmananlarla.
İşte insanın sınırlarının son noktası yani.
Yani şimdi ama işte oksijen tabii ki kullanabiliyorsun hani dağcılıkta.
Tabii tabii tabii.
Gayet normal bir şey. Yani
Yani ben eğer Everest'te, şimdi alpinistler biliyorsun böyle 35 dakikada 40 dakikada tırmandıkları yerler var Alp dağlarında. Hadi git Everest'te tırman bakalım ama insanlar eğer bu tarz katkılarla birlikte oraya tırmanırsa robotsu desteklerle bence bunu mutlaka deneyeceklerdir.
Peki hocam sizce robotlar iyice geliştikten ve piyasaya çıktıktan sonra onların da hak ve sorumlulukları olacak mı? Ya da işte ne bileyim bir manifesto yazsak robotlara. Onlara da eziyet etmemek adına. Onlar da hor kullanılmak istemezler bir noktada.
<laughs> şu an mesela Boston Dynamics'in videolarını siz de görüyorsunuz hocam.
O
Evet, evet, evet.
Sürekli tekmeliyor falan.
köpek ne dayak yedi abi.
<laughs>
<laughs> İnsan gibi sezgisel, bilişsel, duygusal bir yapısı olmadığı için robotların günün sonunda robotların en azından bugün itibariyle manifestosu diyelim, bu kurallarını ya da arkadaki davranış şekillerini gene insanlar belirleyecek ve bunlarla ilgili belli kurallar koyacaklar bu robotların uyulması gereken. Ama tabii robotların kendi kendine yazacağı bir manifesto bile çok ilginç olabilirdi yani. Bence mutlaka bir gün o denenecektir. Yani bir robota sorup iki robotun kendine eğittiği bir ortamda acaba sen neyi istemeyebilirdin dediğimiz zaman, şimdi biz insan olarak robotun yaptığımız davranışları gülüp bununla bir mizansen yaratabiliyoruz ama robotların büyük ihtimalle öyle bir duygu yoğunluğu olmadığı için günün sonunda acaba ne isteyeceğini biraz onların kendi arasındaki konuşmaya bırakıp böyle bir görmek lazım. Bu ilginç bir sosyal deney diyemiyorum çünkü robotlar sosyal varlıklar değiller. Sosyal bir tasarım diyebiliriz ona. Acaba kendi aralarında konuşsalardı ne derlerdi?
Bilmiyorum ya da işte çok duygusal zekaları çok gelişip ya da belli bir kıvama geldikten sonra mesela bir robot arkadaşınız olduğunu ve sizin onun düğününe gitmediğiniz için size dargın olduğunu.
Ha, evet.
<laughs> Mesela düşünsene mesela.
Bence bu olacak çünkü günün sonunda bu tarz bilgileri biz bir havuz olarak mesela kitapları öğretiyoruz ya, dil işleme diyoruz ya, bu büyük dil modelleri dediğimiz kısımda size cevap veriyor. İnsanların kendi yaptıkları girişimler olacak ve böyle robo arkadaşlarıyla görüşecekler. Orada siz kendiniz ona bazı duygu katmanları katabilirsiniz. Yani sizin kendi düşüncelerinizi, kendi bilginizi, buna bilgi yönetimi diyoruz. Bu knowledge management'ı ona aktardığınız zaman o sizde bence sizin gibi konuşacak. Biz buna dijital ikiz diyoruz aslında. Dijital ikiz genelde şu anda işte binaların, araçların kopyası gibi ama insanların dijital ikizleri olacak. Mesela siz kendinizi oraya aktarabildiğiniz ölçüde mesela her gün ona konuşabilirsiniz. Ben bunu seviyorum, şunu seviyorum şeklinde.
Bir Black Mirror bölümü gibi.
Yani duygularımızı taklit edebilirler mi?
Benzer.
Bu mu?
Duyguları taklit edemez ama duyguları mimik edebilir. Yani duygusal davranabilirsiniz ama aslında duygusal değildir. O sadece sizi taklit ediyordur. Siz orada ne kadar duygusal olarak, yani gene bir insan olarak ondan ne kadar etkilendiğiniz konusu ortaya çıkacak.
Aslında etkilenebiliyoruz yani GPT ile konuşurken duygusal bir konuşma geçtiğinde ben...
Bence GPT ile yazışırken ve şu anda konuşurken insanlar etkilenmiyorlar ama zamanla mesela bunu böyle bir farklı bir, yani çok insansı, yani bizim gördüğümüz o demolar gerçekten güzeldi. Bayağı sizle dertleşiyor gibiydi ama bir deneyenler olduysa o kadar yoğun dertleşmiyor.
Yani hocam siz arabanıza bindiğinizde arabanız sizi şöyle selamlasa mesela. Merhaba, günaydın prensim, zincire vurulmuş aslanım dese. Şöyle bir hoşunuza gitmez mi?
<laughs> O nasıl bir zincire vurmuş aslanım.
Bence şu anda o oluyor. Yani bence çalışılıyor. Bence de demeyeyim, çalışılıyor. Gladyatörler diyorlar bu Otomotiv Distribütörleri Mobilite Derneği'nin de böyle bir kurulundayım. Akıllı cihazlarla belli üst segment arabaların içerisinde bunların entegre, yani Siri diyoruz ya, bu tarz konuşma robotları vardı. Onları çoktan entegre ettiler. Burada geriye ne kaldı? Kişiselleştirme kaldı. Benim gördüğüm Amerika'da bunu çok yoğun deneyimliyorlar. Çünkü arabanın gerçekten içerisinde bir sim kartla büyük bir sunucudan haberleştiği bir durum var. Türkiye'de biliyorsun regülasyon var. Araba üreticisi biz olmadığımız için takabileceğiniz bir sim kart başka bir sunucuyla haberleşmediği için biz onu şu anda deneyimleyemiyoruz. Ama bence bizi tanıyan, bizim mesela arkada kullandığımız telefonun içerisindeki e-maillerimizden, iş yapış şekillerimizden, ajandamıza kadar her şeyi bildiği zaman bize konuşacak. Bu arada benim evimde bir tane Google'un bir sistemi var. Ben öyle konuşuyorum sabahları yani.
Yani sim kart takılı arabalardan bahsediyoruz.
Tabii şu anda sim kart ama ne çıktı yeni teknoloji takip edelim. eSIM diye bir şey çıktı. Bence herkes benden daha iyi biliyordur onu. Artık sim kartı da gerek yok. Sadece bir numara alıyorsunuz. Artık bitti gitti, her yere bağlanıyor sistem.
Vay be.
Ya hocam siz de konuştukça ve böyle tabii yer yer şakalarımızla olayı birazcık daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz ama aklıma şey geldi. Bu Love, Death and Robots vardı Netflix'te bir dizi. Orada bir bölüm var Zima Blue diye. Bir robota dönüşen bir sanatçının bir hikayesi. Eğer buradan izlemeyen arkadaşlar varsa öncelikle Love, Death and Robots serisini izlemelerini. Çünkü her sezonu, her bölümü birbirinden iyidir. Özellikle Altan Hoca ile çektiğimiz bu bölümün hatırına ve bizim hatırımıza bir öneridir. Zima Blue bölümünü bir izlemelerini ben tavsiye etmek istiyorum Fazıl'ım.
Çok iyi fikir abi. Çok iyi fikir.
Müthiş bir bölümdü deyip hocam bugünlük yine bölümümüzün sonuna geldik. Fazıl'ım senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Çok doyurucuydu.
Nefis keyifli bir seri oluyor. Çok güzel vakit geçiriyoruz. Sizin keyfiniz yerinizde midir hocam?
Gayet güzel. Abone olurlarsa daha mutlu olacağım.
Bir de seyircilerimize soralım. Sizin keyfiniz yerinizde mi?
Sizin keyfiniz yerinizde mi? Lütfen yorumlarda bunu bize bildirmeyi ve beğenilerinizle bize destek vermeyi lütfen unutmayın. Sizi seviyoruz efendim. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere diyoruz.